Buna göre silindirin yüzey alanı kaç birim karedir? Görüldüğü üzere taban yarıçapı üç birim verilmiş. Hacmi elli dört pi. Pi üçün karesi çarpı yükseklik elli dört pi'ye eşit. dokuza bölelim altı. Yüzey alanı iki tane taban alanı pi üçün karesi artı yanal alan taban çevresi çarpı yükseklik on sekiz pi artı otuz altı pi elli dört pi. Doğru cevap D seçeneği. Buna göre silindirin yanal alanı kaç birim karedir? Taban alanı pi r kare eşittir yanal alanına eşit taban çevresi çarpı yükseklik. Sadeleştirelim. R eşittir iki H olur. Hacmi taban alanı çarpı yükseklik yüz sekiz pi. R yerine iki H yazalım. yüz sekiz dört H küp yüz sekiz. dörde bölelim. otuz altı çarpı üç bölü dört dokuz yirmi yedi H eşittir üç olur. Yarıçap altı olur. Yanal alanı iki pi altı çarpı üç otuz altı pi. Doğru cevap C seçeneği. Buna göre bu silindirin hacmi kaç pi kare santimetre küptür? Görüldüğü üzere çevre uzunluğu iki pi üç altı pi. Pisagor'dan altı sekiz on, yükseklik sekiz pi olur. Taban alanı pi üçün karesi yükseklik sekiz pi. yetmiş iki pi kare. Doğru cevap A seçeneği. Buna göre bu silindirin yüksekliği kaç santimetredir? Görüldüğü üzere dairenin alanı yarısı A, A diyelim. iki A olur. Suyun hacmi iki A çarpı altı. Suyun hacmi yükseklik H. A çarpı H. Sadeleştirelim. on iki. Doğru cevap D seçeneği. Bu su şekil ikideki taban yarıçapı dört birim olan dik silindir biçimindeki başka bir kaba döküldüğünde suyun yüksekliği kaç birim olur?
Suyun yüksekliğine H diyelim. Suyun hacmi pi dördün karesi H eşittir. Suyun hacmi pi ikinin karesi yükseklik altı. Sadeleştirelim. on altı H dört çarpı altı dört altı bölü dört üç bölü iki. Doğru cevap B seçeneği. Buna göre en az kaç bardağa ihtiyaç duyulur? Sürahinin hacmi pi on ikinin karesi yükseklik kırk beş. K tane bardak hacmi pi altının karesi yükseklik dokuz. Sadeleştirelim. K eşittir on iki çarpı on iki çarpı kırk beş. altı çarpı altı çarpı dokuz. beş, iki, K eşittir yirmi. Doğru cevap D seçeneği. Buna göre X kaç santimetredir? Görüldüğü üzere üçte ikisi su ile dolu. A'ya iki A. iki A eşittir dokuz. dokuz bölü iki, dört buçuk. üç çarpı dört buçuk, on üç buçuk. Birleştirelim. Boşluğun hacmi dört buçuk iki katı dokuz V, iki katı on sekiz V. Suyun hacmi on sekiz V, boşluğun hacmi dokuz V. dokuz V, on sekiz, on sekiz, dokuz V olur. Görüldüğü üzere X, iki X, üç X, on üç buçuk, X, dört buçuk. Doğru cevap D seçeneği. Karıncanın yürüdüğü C E yolu ile E A yolu eşit uzunlukta olduğuna göre karıncanın aldığı toplam yol kaç santimetredir? A D'den açtığımızda A, D, A üssü, D üssü, B noktası, E noktası, uzunluklar eşit, çevre uzunluğu kırk verilmiş, yarısı yirmi, yükseklik kırk. A diyelim A, kırk eksi A. A'nın karesi yirminin karesi artı kırk eksi A'nın karesi. A eşittir yirmi beş.
yirmi beş çarpı iki elli. Doğru cevap C seçeneği. Bu işlem sonunda kübün yüzey alanındaki değişim aşağıdakilerden hangisidir? Yarıçap üç verilmiş. üç, on, altı çarpı on altmış azalıyor. Buradaki iki alan azalıyor. Eksi pi üçün karesi artı buradaki alan kadar artar. Taban çevresi iki pi üç bölü iki çarpı on. Düzenleyelim. Eksi altmış, eksi dokuz pi artı otuz pi. yirmi bir pi eksi altmış alan artar. Doğru cevap A seçeneği. Küçük silindirin tabanına çok yakın bir yerden bir delik açılırsa iki silindir arasındaki boşlukta su ne kadar yüksekliğe ulaşır? Suyun yüksekliğine H diyelim. Yarıçap R, yarıçap üç R. Buradaki hacim pi üç R'nin karesi, yükseklik H eşittir pi R kare, yükseklik on sekiz olur. Sadeleştirelim. dokuz R kare H, R kare on sekiz, H eşittir iki. Doğru cevap A seçeneği. Bardağın taban dairesinin yarıçapı kök üç santimetre olduğuna göre bardaktan dökülen suyun hacmi kaç pi santimetre küptür? Yarıçap kök üç, kök üç, iki kök üç. İç tersten altmış derece, altmış derece, iki kök üç, otuzun gördüğü iki. Buranın hacmi pi kök üçün karesi, yükseklik iki bölü iki. Yarısı dökülmüş. üç pi. Doğru cevap C seçeneği. Buna göre bu dik koninin hacmi kaç pi birim küptür? Görüldüğü üzere taban yarıçapı R, ana doğrusu iki R, yükseklik altı, otuz altmış doksan dik üçgeni altı, iki kök üç, dört kök üç. Hacmi bir bölü üç, pi iki kök üçün karesi yükseklik altı, iki, on iki, yirmi dört pi. Doğru cevap E seçeneği. Taban alanı otuz altı pi santimetre kare, O C uzunluğu beş santimetre olduğuna göre koninin yüksekliği kaç santimetredir?
Yarıçapa R diyelim. Pi r kare otuz altı pi. R kare eşittir otuz altı. R eşittir altı. Yüksekliği çizelim doksan derece. Eşit eşit beş, beş, on, altı, sekiz. Doğru cevap D seçeneği. Buna göre bu koninin hacmi kaç pi santimetre küptür? Yanal alanı on beş pi. R diyelim, H diyelim, L. Pi çarpı R çarpı L on beş pi. R çarpı L eşittir on beş. Yükseklik dört. L'nin karesi R kare artı dördün karesi. L kare eksi R kare eşittir on altı. Çarpımları on beş. Pisagor'dan dört, üç, dört, beş üçgeni on beş. Hacmi bir bölü üç. Pi üçün karesi yükseklik dört. on iki pi. Doğru cevap C seçeneği. Bu dik koninin hacmi kaç pi birim küptür? Ana doğruya A diyelim. Pi A kare yüz yirmi derece üçte bir, on iki pi. A kare otuz altı, A eşittir altı olur. Yay uzunluğu iki pi r'ye eşit, iki pi altı üçte bir. R eşittir iki olur. Yüksekliği bulalım. H'nin karesi artı ikinin karesi altının karesi. otuz altı otuz iki kök otuz iki dört kök iki. bir bölü üç taban alanı ikinin karesi çarpı dört kök iki. on altı kök iki bölü üç pi. Doğru cevap E seçeneği.